Alaattin Çakıcı'nın serbest bırakılmasıyla ilgili ilk talebin ve hatta bu yasayla alakalı ilk talebin biz Devlet Bahçeli'den geldiğini görüyoruz.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz yılında hem bu ziyaret gerçekleşiyor. E, Çakıcı'yı ziyaret ediyor hastanede, hem de bir Twitter mesajıyla da e, böyle bir düzenlemenin çağrısını ilk yapan isim.
Evet.
Bugün yıl iki bin yirmi. iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar işte hadi diyelim yaklaşık bir buçuk iki yıllık bir süreçte, e, bekletilmiş ve bu da mı acaba korona fırsat oldu?
Evet. Hiçbir şüpheniz olmasın Turan Bey. Tamamen korona günlerini istismar ettiler. Şimdi daha bugün yeni çıkan bir haber var.
Hmm.
Cezaevlerinden elliye yakın insan korona sebebiyle hastanelere sevk edilmişler. Korona amaçlı bir tedbir değildi bu salıverme. Bu salıverme daha önce planlanmış bazı isimleri kurtarmak, işte sizin de bahsettiğiniz gibi Çakıcı ve diğer ülkücü mafya tarzı grupları kurtarmak, yeni muhaliflere de alan açmak için.
Hmm.
Yoksa adil bir infaz yasası değildi. A hariç, B hariç ama C'ye infaz yasası indirimi olmaz. Böyle bir hukuk, böyle bir hukuk önünde eşitlik, adalet anlayışı ve da olmaz zaten. İlginç bir detay mesela. M H P'nin bu infaz paketi görüşmelerinde temsilcisi olan, o pazarlıkları yürüten en yetkin ismi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın Çakıcı'nın eski avukatı olduğu ortaya çıktı. Bir rastlantı mıdır bu yani?
Değildir.
Evet. Şimdi Çakıcı'nın avukatı hukuken kurtaramadığı Çakıcı'yı iktidarla pazarlık yapıp kurtarmış oldu. Şimdi bu bir rastlantı.
Neyin pazarlığı? İşte bu çok ilginç geliyor. Yani baktığınızda, e, bu ısrar, e, Çakıcı'nın yani bu, bu kadar, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektuplarını biz biliyoruz kamuoyunda.
Evet.
E, çünkü bunlar açık olarak paylaşıldı.
Evet. Tabii.
O mektuplarda Erdoğan'a tehditler var. E, çok ağır ifadeler var ki Erdoğan'ı da tanıyoruz. Normal şartlarda Erdoğan'a bu sözleri söyleyen herhangi birinin cezaevinden çıkamaması gerekiyor. Örneklerini görüyoruz ki bu kadar ağırını ifade eden kimse yok. Bir anlaşma mı yapıldı acaba? Erdoğan af mı etti? Yani sineye mi çekti? Arka planını bilmiyoruz ama ilgi çekiyor.
Yani sahte sultan diyor, evet sahte sultan diyor, Yezid diyor, bunu mahkeme salonunda söylüyor ve görüntüleri var. O görüntüler netekim yayınlandı da.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman evet Erdoğan bunu e, affetmez diyebilirsiniz. Fakat Erdoğan geçmişte kendisine benzer şekilde ağır ifadeler kullanan, mesela Harun gibi gelip Karun gibi gidiyorsunuz, Karun oldunuz diyen E, Numan Kurtulmuş'u yardımcısı yaptı şu an. Sana hesap soracağım diye meydanlarda bağıran Süleyman Soylu şu an İçişleri Bakanı. Ya da meydanlarda idam ipini atıp seni asacağım diyen, hesap sormazsam şerefsizim diyen Bahçeli şu an koalisyon ortağı. Şimdi Erdoğan'ın pragmatist bir tarafı var. E, makyavelist bir tarafı var. Hedefine götüren her türlü ittifaka hazır. Zaten kendisi de bunu söylüyor. Bana merkezimden görev verilirse papaz kılığında bile e, çalışırım e, dediği bir açıklaması var. Yani e, sonuca götüren her türlü yolu ve yöntemi makbul görüyorlar. Çakıcı konusunda da. Evet, hakaret ettiği doğru ama bir anlaşma olmuş olma ihtimali onlar açısından söylüyorum.
Evet.
Mafya kısmıyla ilgili söylüyorum. Ülkücü mafya kısmıyla. Mümkün gözüküyor. Ha, var mıdır yok mudur bunu zaman içerisinde göreceğiz. Fakat bu infaz yasası o kadar gayri adil ve insanlık dışıdır ki korona bahanesiyle gerçekleştirilmiş. Bakın, tweet attığı için hapiste tuttuğunuz, haber yazdığı için hapiste tuttuğunuz, köşe yazısı yazdığı için hapiste tuttuğunuz insanlar tek bir karıncayı bile ezmemiş, cebinde bir çakı değil taş bulamadığınız insanları hapiste tuttuğunuz, bankada hesap açtığı için, yardım ettiği için, burs verdiği için, hayır yaptığı için, okul açtığı için insanları hapiste tutuyorsunuz. Saldığınız insanların daha bir hafta içerisinde şu an öldürdükleri isim insan sayısı üç bildiğimiz. üç kişiyi, biri dokuz yaşında kız çocuğu, kendi kızı olmak üzere üç kişiyi öldürdü dışarıya saldıkları insanlar. Ve bu arada cezaevlerinde korona vakaları da devam ediyor. elli sekiz kişi işte bugünkü son rakam. Yani eğer niyetiniz koronaysa, insanları koronadan, katlinden korumak idiyse bu gayri adil, bu eşitsiz infaz yasasını çıkarmazdınız. Herkese eşit şekilde hak edenleri çıkarırdınız. Evinde cezasını çekerdi. Sonra da yeniden gerekirse alırdınız. Ama bu bir korona tedbiri değil, bu başka bir şey. Ne olduğunu, var mı böyle bir anlaşma, onu da zaman içerisinde göreceğiz diye düşünüyorum Turan Bey.
Bunun acaba etkileri nasıl olacak? Yani şöyle, zaten bahsettiğiniz içeriden bırakılan bazı canilerin, çünkü çok rahat cani diyorum, onlardan bir tanesi kendi kız çocuğunu öldürdü dokuz yaşındaki.
Evet. Evet.
Ee, bunun bir kere bu tarzda yansımalarının olacağını beklemek e, saflık değil. Yani mümkün çünkü belli ki örnekleri var. Ama bununla beraber bu anlaşmanın acaba iktidara yönelik etkileri nasıl olacak? Onu ben merak ediyorum.
Evet. Vallahi bunu bilemeyiz şu an e, Turan Bey. Fakat e, Rahşan affı diye bilinen affın e, D S P'ye hiç hayırlı sonuçlar getirmediğini, o zaman da e, M H P lideri Bahçeli'nin desteğinde gerçekleştirilmiş bir af olduğunu hatırlatayım.
Hmm.
E, hayırlı sonuç getirmediğini biliyoruz. A K P için de aynı etkiyi mi yapar?
E, ama yoksa A K P her şeyi lehine çevirdiği için, bir teflon tava misali e, hiç yanmadığı için e, bunu da kendi lehine dönüştürür mü algı, algı operasyonlarıyla?
Hı hı.
Doğrusu şu anda bir şey söylemek çok zor. Ama bu kadar uyuşturucu satıcısını, kullanıcısını serbest bırakırsanız, bu kadar hırsızlık sabıkalısını serbest bırakırsanız, bu kadar e, adam yaralama, katil, mafya, e, örgütlü e, çete üyesini serbest bırakırsanız e, topluma hayırlı yansımaları olmayacağını göreceğiz.
Şimdi korkunç bir tablo var. Şöyle, serbest bırakılan caniler. Bunu alalım. Bu bir. Zaten e, ekonomik kriz vardı. Korona ile beraber e, daha da derinleşen bir kriz. E, dolar şu anda bile zaten yedi lirayı görmüş.
Evet.
Daha da vites yükselten ve baskıyı arttıran bir iktidar. E, zaten medyanın çok büyük bir bölümünü eline geçirmiş. Kalan bir iki muhalif sesin de susturulmaya çalışıldığını görüyoruz. İşte Fox T V'nin lisansının iptal edilmeye çalışılması, e, Fatih Portakal hakkında Erdoğan'ın bizzat suç duyurusu, e, bunun gibi örnekler. Bununla birlikte belediyeleri örgüt ilan etmek, paralel yapı ilan etmek, e, çok daha ağır bir tablo bizi bekliyor diyebilir miyiz?
Buna dair bir şüphem yok. Yani ben e, son yazımı şöyle bitirmiştim. Belki o satırları okuyayım. E, daha kontrollü olsun, net olsun, düz bir cümle olsun diye.
Hı hı.
Korona günleri geride kaldığında sadece ekonomik olarak değil, özgürlükler ve demokrasi bakımından da daha karanlık bir döneme uyanacağız. Türkiye sadece canlarını iktidarın hatalarına kurban vermiyor, korona bahanesiyle ekonomik ve siyasi geleceğini de kurban veriyor. Bu kadar net. Aynı fikirdeyim tamamen sizinle. Korona dönemini de istismar ettiklerini, on beş Temmuz darbesini istismar ettikleri gibi, her krizi, kendilerine zarar verecek her krizi fırsata dönüştürdüklerini, buna dair de inanılmaz bir becerileri olduğunu kabul etmek lazım. Ee, yani mesela niye sala okunur? Yani sala okumanın koronaya ne faydası vardır? Bunu da istismar ediyorlar. İnsanların inanç duygularını, insanların her türlü duygu. Yani yarın ekonomik kriz, dolar yedi T L olmuş, e, Haçlı seferleri bize bu hale getirdi derler, insanlar da inanır. Tapınak şövalyeleri doları düşürdü, yükseltti derler, ona da inanır bu halk. Yani inanılmaz bir problemli süreç yaşıyoruz.
Maalesef.
Ee, ve muhalefet de iktidarın bütün söylemlerini satın almış olarak yola devam ediyor. E bakın son örneğe bakın. Ahmet Davutoğlu çıktı dedi ki şehir üniversitesinin kapatılması yanlış vesaire vesaire. Burada aynı FETÖ'cüler de yapmıştı. FETÖ'cü Emre Uslu yazı yazmıştı. Emre Uslu da dedi ki ya benim böyle bir yazım yok.
Ve hiç yazmadım ben. Ya tamamen yalan. Geçtim bu yalanı. Erdoğan diyemiyor. Erdoğan'ı suçlayamıyor. Hala FETÖ, yirmi sekiz Şubatçılar da böyle yapıyordu filan diyor. İktidarın söylemiyle, iktidarın otorite devşirmek için ortaya attığı ifadelerle kendilerine yer bulmak, alan açmaya çalışıyor muhalefet. Teknik olarak mümkün değil. İktidarın ekmeğine yağ sürüyorlar. C H P'si de aynısını yapıyor, H D P'si de aynısını yapıyor, İYİ Partisi de aynısını yapıyor. Hepsi de aynısını yapıyor. Şimdi aynı hatayı yaparsanız zaten iktidarın istediği bu. E, iktidar da ne diyor? FETÖ'cüler A K P'de yok, C H P'de var diyor. En çok siyasi ayağı C H P'de diyor.
Yani
Hatta Kılıçdaroğlu diyor, FETÖ'nün C H P'deki ayağıdır diyor. Siz iktidarın gölge terör örgütü söylemini gerçek gibi kabul edip bununla hareket edersiniz. İktidar da sizin kabul ettiğiniz yalanla sizi boğmaya çalışır. Daha çok güçlenmeye çalışır. Yapacak hiçbir şey yok.